Değerli izleyicilerim, Miraç TV'den yayındayız. Yayını İstanbul Sultan Gazi Haseki Hastanesi'nden gerçekleştiriyoruz. Evet, Enes oğlumuzla beraberiz. Bugün ameliyat oldu. Enes, nasıl geçti ameliyat? Hiç az konuştu.
Güzel geçti.
He? Şöyle bak, kameraya bak da görsünüz.
Güzel geçti. Bakamıyorum, kafamı çeviriyorum, gözüm ağrıyor.
Yok, az bir kaldı da.
Ya kaldıramıyorum baba, gözüm ağrıyor diyorum.
He, tamam. Evet, Enes ünlü yüzme şampiyonudur. İzleyenler biliyor zaten ama denizde yüzerken ne balığı Emre Enes'i yakaladı? Ha? Şey mi? Yunus balığı. Yunus balığıyla çarpıştı. Enes'in gözü kayma yaptı. Kayma yapınca mecbur ameliyat oldu. Ameliyatta başarılı geçti. Tüm hastalara da buradan acil şifalar diliyoruz. İşte askerimiz de var orada, Emre. Emre orada.
Hiç beni çekme, hiç konuşma.
Emre nasılsın? Ne zaman gidiyorsun askere? Kısa böyle söyle.
Cuma günü gidiyorum.
Cuma günü nereye? Ankara.
Evet.
Evet, Ankara Jandarma. Evet, Emre oğlumuzu da askere gönderiyoruz.
Bye bye.
Tüm <laughs> ama yok, tam bitiriyor.
Hadi hadi uykum var.
Şöyle bir şey var. Yemek gelmiş de yemek. Evet, Emre'yi de askere göndereceğiz. Bu cuma günü Allah nasip ederse. Dedi ki Enes ameliyat olmazdan ben askere gitmem dedi. Şimdi gönül rahatlığıyla askere giderim diyor. <laughs> Şöyle bir yazsalar yalnız yok. Ya ama bir kalk da kalk.
Kalkamam valla.
Niye yoruldun mu bugün? Evet, Enes Usta bülbül gibi oturuyordu. Şurada lahmacun var da. İkisi senin de ikisi. Enes Usta bülbül gibi ötüyordu da ne oldu bu Enes ya? Hı? <laughs> Enes. Ne oldu Enes ya?
Narkoz yedim baba, narkoz.
<laughs> Enes narkoz yemiş. Narkoz yemiş. Ama ameliyat başarılı geçti. Değil mi Enes? Evet. Enes afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Buradan sevdiklerine bir selam söyle. Seni izleyenlere.
Hepsine selam söylüyorum.
Çok sana mesajlar yazdılar. Enes, evet ameliyat oldu, geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Sen de onlara buradan söyle bir şey. Şöyle az kafanı kaldır. Heh.
Hepsine selam söylüyorum. Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.
İnşallah yarın hayırlısıyla çıkarlar seni, değil mi? Evet. Afiyet olsun. Evet, tüm hastalara da acil şifalar diliyoruz. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Emre Paşa. <laughs> Bu Emre taş mı taşıdın lan? Tamam yani bir el salla.
Ya ama bir kalk da bir kalk.
Ya sallama be.
<laughs> Bu Emre var ya. Evet diyor, ben kameralardan biraz uzak kalmak istiyorum dedim. Evet. Gülersin. Bir kalk da kapı yayını bitireyim değil mi?
Ya yatıyorum.
Vallahi yayını bitireyim. Evet. Enes gel sallıyorsun. Evet, tüm hastalara acil şifalar diliyoruz. Selamlar, sevgiler. İstanbul Sultangazi, evet, Haseki Hastanesi'nden hayırlı akşamlar diliyoruz. Saygılar.